Uy.
Hadi hadi.
Yesene. Ya arkadaşlar, ya ben bugün kışkırtma ne, ne oynuyoruz? Anne.
Bugün ne oynayacaksınız çocuklar?
Aa, burada
Kışkırtma.
Hadi başlayalım o zaman.
çıkışma.
Hadi.
O da ilk önce bak. Bak.
Irmak, bugün senle Oğuzhan kardeş değilsiniz, rakipsiniz, tamam mı?
Hı?
Bakalım kim biber yiyecek?
Kardeş değiliz, bak hepsini.
Bugün rakipsiniz. Şimdi bir rakip, şimdi rakipsiniz. Bakalım kardeşsiniz.
Kardeş değiliz.
Oyunda rakipsiniz.
Ama dedin ya biz siz kardeş değilsiniz dedin.
Irmak, onu demek istemedim. Dedim ki bugün rakipsiniz. Şimdi oyun oynayacağız ya.
He.
Oyunda rakipsiniz.
He.
Normalde kardeşsiniz.
He.
Oğuzhan'ı seviyor musun Irmak?
Anladım. Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum.
Irmak atla zıplama. Irmak sen mi oynamak istersin yoksa Oğuzhan oynasın?
Ben.
Kim ilk önce oynasın?
Ben. Ben.
Oğuzhan kim oynasın, sen mi ablan mı?
Ben. Ben oynayacaktım.
Kim oynasın ilk önce Irmak?
Ben oynayacağım.
Sen mi oynayacaksın?
Hı hı. Atayım mı?
Oğuzhan abla oynasın mı? Hadi gel. Irmak bakalım kim biber yiyecek? Biber çok acı. Hadi.
Ee, ben atayım mı?
At. Oo, meyve suyu. Hadi gel, portakal suyu.
Al. Senin sıran geldi.
Ama Irmak masaya çıkmak yok.
Ben böyle sakın verdim.
Irmak meyve suyunu gel buraya koy. Hadi Oğuzhan sıra sende.
Ya ben kazandım mı?
Dondurma. Hadi dondurmanı al. Oğuzhan gel buraya bırak. Oğuzhan dondurma kazandı. Irmak sıra sende.
Aa! Tapito, tapito. Dondurma koydum.
Oo, acı biber. Irmak acı biber yiyeceksin. Çok iyi. Çok mu acı? Oğuzhan hadi sıra sende.
Nerede? Bu? Ben sıra bende senin son lazım. Ben bunu artık kazanacağım.
<gasps> Oğuzhan limon geldi Oğuzhan'a. Hadi gel limon ye. Bak abla nasıl acı biber yedi. Sen de limon yiyeceksin.
Ben onu çöpe attım. İğrenç.
Çok mu acıydı Irmak?
Evet. Neremiz?
Oğuzhan güzel mi limon? Al oradan.
Ama şimdi sıra bende.
Al oradan. O limonları al oradan.
Bu sürü mü?
Evet, ikisini al gel buraya koy.
Ha, alayım ben. Ben çıkayım. Çıkayım. Ya Çıkacağım.
Irmak sıra sende.
Yumurtaları kırdı.
Hayır, mızıkçılık yaptın Irmak.
Ben bir daha yapacağım.
Yap hadi. Oo, bir sürü Irmak'ın yedi tane eticini oldu. Al.
Al.
Hepsini al Irmak.
Hepsini aldım. Hepsini mi aldım?
Irmak'ın bir sürü eticini oldu.
Anne. Oraya koyayım mı?
Oğuzhan gel sıra sende.
Buraya koyayım mı anne?
Koy.
Anne şuraya koyayım. Aa, bunu.
E, bakalım ne yiyeceksin? Bakalım ne alacaksın?
Dondurmak. Aa, ben topi top kazandım.
<gasps> Oo, Oğuzhan'ın bir sürü Hindistan cevizi çikolataları oldu. yüz tane çikolatası var Oğuzhan'ın.
Ama benim sıram.
Yaşasın.
Çikolata bak bu çikolata. Şu buraya koyayım mı?
Tamam koy hadi.
Ve bu benim yeni çikolatam. Yok, değiştireceğim. Değiştireceğim.
Yok yok Irmak o çok ağır kızım.
Ama tamam şöyle koyayım.
Evet. Tam öyle koy.
Hadi, ama benim sıram. Hani bir sürü koydum, bir sürü.
Oo, oo, Irmak'ın bir sürü meyve suyu, meyve suyu oldu.
Ben aldım.
yirmi tane meyve suyu. Nasıl içeceksin Irmak hepsini?
Çok içeceğim.
Çok mu içeceksin?
Evet.
Karnı şişecek ama.
Ne?
Karnı şişecek.
Şişko olacak.
Evet.
Hayır. Ko evet.
Kardeşlerine paylaşacak mısın?
Evet.
Irmak, Oğuzhan.
Ama bu çok ağır.
Oğuzhan sıra sende.
Bir yere koyacağım.
Oğuzhan sıra sende hadi.
Beni sıra ver. Ben benim.
Irmak kardeşine ver.
Ne?
Kardeşine ver. O Irmak meyve suyu diye sonra içersiniz.
Sonra mı? Şimdi benim sıram geldi. Ben çok istiyorum.
Bakalım Oğuzhan'ın çikolata gelebilecek mi? Hadi bakalım. Hayır, Oğuzhan'ın bir sürü şekeri oldu. Kaç tane şekerin oldu Oğuzhan?
Ama ama benim şekerim. Aa, aa. Ay yapamam benim şekerim.
Irmak bak kardeşin paylaştırıyor sana. Sana şeker veriyor.
Aa, aa. Bak benim iki tane şekerim oldu.
O çok, Irmak'ın bir sürü şekeri oldu.
İki tane oldu.
Ben, ben de bir sürü, ben bir sürü ben yiyeceğim.
Yok.
Sen mi yiyeceksin? Şeker sağlıklı mı sağlıksız mı Oğuzhan?
Sağlıksız.
Sağlıklı. Sağlıklı.
Sağlıklı değil.
Sağlıklı.
Sağlıksız anne.
Oğuzhan sen diş, şeker yiyecek misin? Niye?
Ama ama karnı şişko olacak, şişko.
Ah, bak bana çok olacak.
Anne o adam gibi olacak.
Dişlerin çürüyecek.
Evet. Ben bunları yemek istemiyorum.
Anne kadar bu
Yemek istemiyor musun?
Ben
benim şişko yapacak.
Arabanın içine koy Oğuzhan.
He?
Irmak şimdi sıra Irmak'ta. Bakalım Irmak'ın ne kadar çikolatası olacak.
Şöyle.
Yemek sen bana ver, tamam mı?
Hayır. Dokunma.
Sana ver, tamam mı?
Bunu annem aldı.
Irmak'ın eti pufları oldu.
Yemek vereceğim, yemek vereceğim.
Hayır, hayır.
Hayır. Hayır. İti popom aldı. İti pop.
Sana, sana vereceğim.
Eti puf.
Sana vereceğim.
Hayır. Hayır. Irmak, Oğuzhan ver. Oğuzhan bırak oraya.
Yemek güçlü yemek.
Niye? Niye Irmak'a vermek istiyorsun sen?
Ama haksızlık yapıyorsun.
Ay sana vereceğim.
Ama ben bunu aldım.
Evet.
Bu da
Irmak'a eti puf geldi.
Koy onu. Koy koy.
Ben sana
İti pop gelmiş.
Sıra Oğuzhan'da.
bana bak burada kalsın.
Dökmeyeceğim. Bunu koyacağım mı?
Ben bunu seçerim.
Koyayım.
Oğuzhan sen de haksızlık yapıyorsun. Onu seçerim. Ne demek? Niye salata seçmiyorsun?
Değil mi?
Hadi yap. Hadi yap bakalım.
Ama ben farklı seçtim.
Doğdum alıyor.
Yap bakalım.
Ama da seçiyorum.
Ha yapma. Yap.
Değiştireyim bir.
Oğuzhan'ın bir sürü çikolatası oldu. Dök bakalım kaç tane çikolatan var senin. Dök bakalım. Hepsini dök. Bir sürü çikolatası oldu. Hepsini yiyecek misin Oğuzhan?
Evet.
Dişlerin çürür ama.
Hayır.
Çürümez mi? Hadi koy yerine. Irmak say bakalım, sayabiliyor musun?
Evet.
Say bakalım.
Sen koy. Bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, altı, yedi.
Ben bunu cam
Burada da bir tane var. Ama iki,
Koysun Oğuzhan.
ne koyacağım ben?
üç.
Tamam tamam Oğuzhan. Irmak saymana gerek yok. İçine yirmi tane var. Hepsini geri kutusuna koy.
Şimdi benim. Hepsini koyabilirsin. Bak anne ben ben yine sıram mı?
Senin sıran, dur Oğuzhan toplasın, toparlasın. Oğuzhan çok güçlü bir çocuk değil mi Irmak?
Evet. Ben büyüğüm oldum.
Sen büyüdün, sen artık abisin. Sen kimin abisisin?
Yemek, yemek, he?
Batuhan'ın abisisin.
Ay yemek arası.
Hayır, Irmak senin ablan.
Hı? Ben tek bir sürü totalımı ben yiyeceğim ve arabamı koyacağım.
Arabana koyacağım.
Evet.
Hadi o Irmak sıra sende.
Sıkışma. Bir sürü. Bir sürü totalım. Bir sürü güzel.
Oğuz, Irmak gel. Oğuz.
Ne geldi?
Oo, gong geldi.
Yiyeceğim ben.
Yiyecek mi?
Evet, bunu...
Hadi Oğuzhan sıra sende.
He?
Benimki bu da. Hayır, bunu arabana koy.
Hayır, olmaz. Benim arabamı koy.
Aa, fındık geldi, fındık geldi.
Dişim ağrıyor.
Ir. Dişin mi ağrıyor? Tamam yeme, sonra yiyeceğiz o zaman.
Baş.
Sıra Irmak'ta.
Baş.
Ben, ben bunu.
Salat hadi hadi ye bakalım görelim.
Anne, anne bir tane daha yapalım mı?
Arkadaşların görsün. Şimdi konuşalım, tamam mı? Irmak, bu meyve suyu sağlıklı mı sağlıksız mı?
Sağlıklı.
Meyve suyu.
Evet, sağlıklı.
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 Çikolatalar.
Sağlıksız.
Aferin sana.
Sağlıksız. Sağlıksız.
Irmak, gong.
Sağlıksız. Sağlıksız. Sa o da sağlıksız.
Meyve suyuları.
Sağlıklı. Ben bunu sağlıklı.
Oğuzhan getir onları. Arabanı getir bakalım Oğuzhan'ın arabasında ne varmış?
Evet, sağlıklı. Wow.
Bu çikolatalar sağlıklı mı sağlıksız mı?
Sağlıksız.
Aferin sana bunlar.
Sağlıksız. Sağlıksız.
Evet, eğer yerseniz ne olur? Dişiniz çürür.
Dişko. Çürümez.
Oğuzhan senin Oğuzhan senin bir sürü dişin çürümüş.
Wow.
Aç bakalım dişlerini.
Aa!
Bu şekerler sağlıklı mı?
Evet. Evet. Sağlıklı.
Sağlıksız.
Sağlıksız. Sağlıksız. Hadi, hadi yemiyorum bunları.
Oğuz, Irmak, Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan hadi Irmak arkadaşlarına güle bay bay yap.
Bay bay.
Sizi çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Anne şimdi şekerlerimizi yiyelim.